Merhabalar, harika bir salata tarifim var. Hemen paylaşmak istiyorum. Öncelikle 2 adet pırasayı gördüğünüz şekilde doğruyorum. Pırasaları doğradıktan sonra karıştırmak için cam kaseye alıyorum. Dilerseniz miktarı biraz arttırabilirsiniz. Bu şekilde yeterli oluyor. İçerisine 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Sarımsak döveceğini kullanarak pırasaları iyice eziyorum. Pırasaların iyice ezilmesi çok önemli. İçerisine 1 adet rendelenmiş havuç ekliyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ ekledikten sonra yarım limonun suyunu ekliyorum. Ve tüm malzemeyi karıştırıyorum. Bu salata tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.